Doğru bilgiye ulaşmanın yolları nelerdir? Bu yolların güvenirliğinden nasıl emin oluruz? Tabi bilgiye ulaşma yolları tarih boyunca felsefeciler de ta Aristo'dan, Sokrat'tan tutun günümüze kadar bütün felsefecilerin konuştuğu şey. Ee, bizim için doğru bilgiye ulaşmanın yolu Kur'an ve sünnettir. Dini olarak. Biz dini olarak, doğru bilgi olarak Kur'an ve sünnete bakarız. İmamların içtihatlarına bakarız. İmamların e, içtihatlarında değişkenlik olabilir mi? Olabilir. Ama Kur'an ve Kur'an'da değişkenlik olmaz. Sünnet-i seniyede değişkenlik olmaz. Bizim için doğru bilgi Kur'an ve sünnettir. Dini kategoride diyorum. Öbür türlü diğer ilimlerde doğru diye bir şey yoktur. Neden? Diğer ilimlerin hepsi de gelişmeye, genişlemeye, derinleşmeye, değişmeye açıktır. İnsanların bu konuda çalışması, gayreti arttıkça bu konudaki ilim de değişir. Hani önceden buna basit örnek veriyoruz ya, işte atom parçalanmaz diyorlardı. Atom parçaladılar. Ondan sonra dediler ki elektronlardan daha küçük bir birim yok. Elektronlar da değişti. Onlardan daha küçüğünü buldular. Onları parçaladılar. Onların da küçüğünü buldular. Onu bir daha parçaladılar. Onun bir daha küçüğünü buldular. Ne, kuark mı diyorlar? En son kuarklarda kaldılar. Kuarklardan sonra da onu da yürüyecekler. Hayal kalacak <laughs> ortaya. Yani maddesel bir şey kalmayacak. Ama işte bak bunun gibi bu değişkenliğe açık. O yüzden e, dini terminoloji olarak doğru bilgi Kur'an, sünnet. Tabi Kur'an sünnetin içerisindeki hikmeti anlama. Bu ayrı bir ilimdir. Kur'an sünnet içerisinde ilmi ledün bu ayrı bir şeydir. O zaman Kur'an sünnet dairesinde ilmin hakikati, ilmin hakikati, bilginin hakikati ilmi ledündür. O zaman ilmi ledünden bir çıt aşağı normalde onun kalbine gelen ilhamdır. Ondan bir çıt, bir çıt aşağı zahir olarak Kur'an sünnettir.